Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Biz uyandık, kalktık ve bugün hep beraber, daha doğrusu yani siz benimle Segmüller'e gidiyoruz. Niye gidiyoruz derseniz, şimdi arabaya bir bineyim, bir çıkalım, yolda bir kısa anlatayım. Şimdi dediğim gibi Segmüller'e gidiyoruz. Aslında bizim buradaki Biller'e gidecektik. Yemek takımı bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir tane misafirlik diyeyim artık yani veya kalabalık olunca diyeyim aslında. Misafirlik değil de kalabalık olunca 12 kişilik geçenki yemek takımımı kullanıyorum. Jumbo'nun beyaz olanını. Onun haricinde bir tane böyle grili siyahlı kahvaltı takımım var. Onun çorba kasesi yok veya böyle bir sulu yemek kasesi yok. Yani o nedenle o tam bir kahvaltı takımı. Bir de Karaca'nın böyle günlük bizim 12 kişilik bir tane daha böyle keramikten galiba bir yemek takımım var. Ama o o kadar kullanışsız ki aldığımızda onu düşünemedik. Yani böyle mesela bir şeyler kesince et tabağında, yani düz tabakta böyle ses yapıyor. Yani böyle yumuşak kesmiyor. Anlatabildim mi? Böyle sert oluyor. Yani tabak böyle değişik bir şeyden yapılmış. O nedenle o Karaca takımını belki yani 5 kere kullanmamışızdır bu 4-5 yılda. Onu pek kullanmıyorum. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Kıyamıyorum da. Çünkü gerçekten yepyeni duruyor. O nedenle dedik ki yeni bir yemek takımı alalım. 12 kişilik değil, bu sefer sadece bizim için 8 kişilik olsun dedik. Hani bir aileler falan gelince yine kullanabileceğimiz bir takım. Şu an ne kullanıyoruz derseniz 2 kişilik ben zamanında çeyizime çok beğendiğim bir takım vardı. Onu 2 kişilik almıştım Fırat'la. Sürekli günlük biz onları kullanıyoruz. Böyle içi mavili gibi, onun da dışı böyle beyaz keramik. Hatta böyle oval değişik bir tarzı var. Ama onun haricinde bir 3. 4. kişi gelince bir yemek takımım olmuyordu. Yani sürekli işte o kullanışsızları kullanıyordum. Dedim ki en iyisi artık bir rahat bir yemek takımı alalım. Sulu yemek tabağı da olsun. İlk şey düşündük aslında, kahvaltı takımının çorba kasesi varsa çorba kasesini alayım. Onu hani hem yemekte hem kahvaltıda kullanırız diye, hani ekstradan bir takım almayayım diye. Ama hem Türkiye'de hem Almanya'da hem online sürekli her yerde baktım. Yemek takımım daha üretilmiyor, satılmıyor ve çorba kasesi de yokmuş yani. O nedenle yeni bir yemek takımı bakacağız. 8 kişilik olacak. Aslında Türkiye'de çok fazla güzel model var. Yani ben Türkiye'nin zevkini çok fazla beğeniyorum.
Ama oradan o 8 kişiliği nasıl getireceğim? Yani arabadan gelmesi lazım. Uçakta kesin kırılır yani. Biz onu paketleyemeyiz. O nedenle o riske girmeyerek buradan almayı düşünüyoruz. Şimdi yol aldık. Segmüller'e gidiyoruz. Yanında birkaç bir şeyler daha var. Metro da var galiba. Bir bakacağız işte oralara. Online'da baktım ama online almak istemiyorum açıkçası. Mağazadan almak istiyorum ki bakayım diye kalınlığına, inceliğine. Bir tane beğendiğim yemek takımı var. Şimdi ne kadar doğru söylüyorum bilmiyorum ama Villero Boch, Villero okunuyor galiba. Arkadaşım da var. Bayılıyorum onun yemek takımına. Aslı da var yani. Krem rengi o kadar güzel ki aynısını almayı düşünüyorum aslında. Hatta geçen resimlerini falan da istedim kendisinden. Sağ olsun attı. Büyük ihtimal onu alacağız. Bakalım biraz bir dolaşalım, bir fikir edinelim. Sizleri de zaten yanımda götürüyorum. Bu arada 2-3 gündür saçımı 2 gün önceden Dyson'dan yapıyorum ve böyle 2 gün dayanıyor. Yani yavaş yavaş elim alışıyor şu an. Ben bayağı beğendim. Size nasıl olmuş? Yani gerçekten saçlarım da bakın birazcık hafif şöyle önünü falan tekrardan üstünden geçtim. Ama onun haricinde güzel oldu. Sık sık yaparsanız zaten eliniz daha iyi alışıyor. Bu aralar ona biraz yöneldim. Geldik şimdi Segmüller'e girdik öncelikle. Şimdi önce bir hemen tabak çanağa bakalım diyoruz. Tabak çanak. Bakın işte bu laf da annemden. Tabak çanak.
Bence şunlardan çok bir
Baksana bu tabak da çok güzel. Ha 25 euroymuş. Böyle ortaya almıştık ya. Değil mi?
Bak. Bu Nudeln.
Makarna tabağı.
Evet.
Aa, bizim aldığımız pizza tabakları. Biz ama Höfner'den almıştık değil mi?
Sowas in der Art. Ja. Baksana einfach hier. Bu. Bitte. Oder hier bu.
Tamam da şimdi hepsine bir tabak alırsak işimiz iş.
Hayır. Tek şunu alacağız lan.
Bak bu da çok güzel. Bunu sanki bir restoranda görmüştüm. Bakalım. Burada böyle setler var ama bunlar pek...
Ganz ehrlich, die schaut ja aus wie das von Boch.
Aha bak şurada. Yok canım, alakası yok.
Ah, jetzt nicht evet.
<laughs> Resimde öyle duruyor da gerçekte alakası yok.
<laughs> Evet. Ja.
Burada da var siyah. Size bugün yemek tabaklarını gösteriyorum. Yani biz şöyle krem rengi bakıyoruz. Aslında renk de fark etmez ama bunlar da bayağı güzel. Hepsi tek tek satılıyor bu arada. Çoğu yani şeyler tek tek.
Bak bu takım mesela güzel. Genelinde kahvaltıda falan kullanılıyor. Bu zaten Pip Studio arkadaşlar. Favorim yani. Ama bunun yemek tabağı, bunun şeyini yapsa koleksiyonunu.
Efendim?
Pip Studio.
Ya hiç sevmiyorum ya.
Bu da çok güzel.
Bak bu tam şey.
Böyle bakın.
Bak.
Tam Karaca seti gibi böyle yani tam bir Türk şey seti gibi değil mi?
Ja, die sind schön, ja.
Şu şu da güzel.
Die sind echt schön. Evet. Bu çorba mı oluyor şimdi bu?
Ritzenhoff. Bu herhalde çorba. Şu alttaki spagetti.
Ya da
Sulu yemek tabağı.
könnte man auch machen.
Bir de düz tabağı var.
Evet. Hat was.
Yani fena değil.
Neymiş bu?
Şurada yeşili var.
Sesini mi?
Kremi. Bir de düz kremi. Düz kremi de var. Ama bu da çok şey langweilig değil mi?
Nee, çok langweilig ya.
Aha bak burada koymuşlar zaten buraya da tekrardan.
Hat was.
Yani fena değil. Bunu bir aklımızda tutabiliriz. Böyle şeyleri seviyorum yani normalde de. Şu da Portland'ın takımına benziyor sanki.
Gut, baksana Schatze.
Şu bardağın tasın şeyine bakar mısın? Tutma yerine. Aa markaya bak, Villaro Boch'muş bu. Buraya mı geldik?
Evet, was.
Ha, o da bunun şöyle üçlü, üç katlı şey de var. Herhalde onun standı şu an.
Ama
Tabaklar. Yani şu anki yemek takımları bunlarmış. Bakın yani güncel. Zinkmüller en büyük olan yer zaten genelinde.
oha, die sind auch voll schön.
Hangisi?
Yok.
Ama birazcık böyle kahvaltı gibi duruyor.
Evet.
Bunlar düz renk. Bunlar da böyle set. Ve setlerde hep şu kahve tası falan oluyor. Bakın bizim aslında istediğimiz yemek takımı bu. Aha bak pasta tabağı.
Oo, çok güzel.
Aslı'nınki bayağı güzel değil mi?
Evet.
Bunun şimdi yeni rengi çıkmış bu arada, yeşil. Bir de pembesi var. Ama biz krem rengini daha çok beğeniyoruz. Bayağı güzel.
Şu bunlar tane fiyat satılıyor bu arada, bakın fiyatlar da burada. Fiyatlar bayağı yerinde yani, ne açık söyleyeyim.
Yerinde mi?
<laughs> Şu da düz tabağı. Bu da müsli tabağı olarak geçiyor. Yani bu da kahvaltı seti aslında da çorba tabağı olarak da kullanılır.
Bayağı çok büyük değil mi çorba?
Bayağı büyük değil mi? Ama başka tabağı yok. Yağlığı var, yumurtalığı var. Şöyle salata kasesi var. Büyük tabağı var. Mesela bunun fiyatı 45 euro mu? Wow.
Olabilir.
Ama çok güzel. Bu da çok küçük çorba tabağı olarak.
Bu da hayır.
Oyuncak gibi.
Ama tam yetiyor so.
Hiç ama tam doldurulmaz hiçbir zaman.
Hayır aşkım so. Bis hierhin ungefähr. Çorba zaten tadımlık bir şey.
Bu tatlı tabağı sanki benim için.
Hast du zufällig einen Tasch?
Dedim sana, o biraz daha küçük.
Ha.
Bu daha çok bir çorba tabağına benziyor. Bu da çok güzel mesela. Bakın, çok güzel değil mi? Bunu da çok beğeniyorum. Ama işte düz beyaz, evdeki de zaten beyaz diye. Bu da çok güzel. Pasta tabağı da var. Bak. Böyle kenarının modeli çok güzel ama işte yine düz beyaz.
Dick.
Evet.
Schaut richtig schön aus.
Değil mi?
Hat was, bak.
Gerçekten o modelin kasesi olsun.
Evet.
Her şey çok güzel. Bu da
Ne şey biraz kalın. Hat was. Böyle ince de bir şey weit.
dip sosları. Ya.
Çok doldurman lazım o zaman. Bu olmaz.
Yok, bu çorba bu olur da. Bu takım aslında çok beğeniyoruz da şu an şu çorba kasesi baya baya büyük geldi. İşte Almanlarda fazla çorba şeyi olmadığı için çorba kaseleri pek satılmıyor. Neyse bir devam bakalım. Ama şu model olarak çok güzel.
Ama şeyi çok güzel. Das hier innen drin, die Höhe hat was.
Evet. Gerçekten çok güzel. Bakalım artık yani sonunda neye karar vereceğiz. Zaten bugün mecbur almak şeyinde değiliz.
Evet.
Daha çok bakalım, edelim, fikir edinelim. İnternetten alıyoruz, beğenmiyoruz, git gel, kırılma ihtimali falan. O nedenle dedik ki canlı bakalım diye. Wow. Blomus'unki de çok güzel. Yani bu da çok hoşuma gitti. Bakın mesela bu düz tabağı. Şurada da var tekrardan tabak olarak. Spagetti tabağı. Bunun sadece şimdilik sorunu yine bakın çorba kasesi yine çok fazla büyük. Çünkü yine müsli olarak geçiyor. Ama bu da çok güzel. Bunu da bayağı beğendim. Küçük bir çorba kasesi yok. Ya çok büyük ya da çok küçükler. Bakın yani bu çok küçük, bu da çok büyük.
Şu an raklet bölümüne geldik. O kadar seviyorum ki raklet. Yani gerçekten böyle sakin sakin oturup saatlerce sebze, et, balık pişirip yemesini. Bu şu an WMF'in mesela hatta galiba indirimde. Bu benim görümcemde, yani Küboş'ta olması lazımdı. Bir kere onda da yapmıştık. Bir de bizim Sadıçlar'da yapmıştık değil mi? Çok güzeldi yani. Gerçekten çok seviyoruz. Neyse baktık. Güzel şeyler var. Bir başka yerlere daha bir bakarız. Bir iki hafta bir. Bu yıl yani son 2-3 hafta zaten yeni yıla girmeden birazcık dolaşalım, edelim, fikir edinelim. Ondan sonra hep beraber bir şeylere karar veririz. Şimdi bir mutfak bölümüne çıkalım dedim Fırat'a. Bir mutfaklara bakalım. Şimdi mutfağa çıkıyoruz. Birazcık mutfaklara bakalım dedik. Belki mutfağımı değiştiririm.
Wahrscheinlich.
<laughs> Ben Zegmüller'den almıştım bu arada mutfağımı. Sonra bir döşek bakarız, yani matratı.
Wahrscheinlich.
Fırat diyor ki şu an düşünsene diyor bu kadar büyük bir adamızın olduğunu. Yani işte gözüm doymuyor dedim ben de şimdi. Bu kadar büyüğünü isterdim ama bizim mutfağa hayatta sığmazdı. Yine şükür bir adamız var. Öyle düşünelim yani. Birazcık geziyoruz öylesine neler çıkmış neler var diye. Bak bunlar çok mantıklı mesela, sıçramasın diye böyle cam yapıyorlar. Zamanında keşke diyorum taşımı bir tık böyle uzattırsaydım. Sandalye koyabilirdik o zaman. Masaya gerek kalmazdı. Anlatabildim mi? Yani iki kişilik. Beyazdan hiçbir zaman vazgeçmeyin arkadaşlar. Bakın. Resmen içim açıldı yani. Bembeyaz. Çok güzel.
Tamam. Baksana.
Ben aslında tezgahımı da beyaz istiyordum da almamıştık makineler çizer diye.
Beyaz. Absolut nicht. Baksana.
Bak kaynamış su oldu ve hemen içiyorsun.
Hmm.
Yani keşke bir demlenmesini bıraksaydı da. <laughs>
Bak. Normal su.
Yok bu şey asitli.
Asitli.
Gazlı su. Yumurtaları haşlayacak mesela. Bak. Mutfak da çok güzel. İçine masa da yapmışlar mesela. Baya baya güzel. Böyle şeydeki şovdaki reklamlardaki mutfaklar gibi duruyor yani. Renkleri falan tahtalı beyazlı. Yağmur yağıyor. Neyse çıktık şimdi Zegmüller'den arkadaşlar. Hemen yan taraflarına da outletler var. Mesela Nike Outlet, Puma Outlet, Vero Moda, Jack and Jones, Name It, S. Oliver. Ne ararsınız Parsdorf'ta. Şimdi sıradan bir onları gezelim diyoruz. Ondan sonra da bir şeyler yiyeceğiz. Yavaştan acıktık. Ama önce bir outletleri gezelim. Haydi bakalım neler var.
Bunlarda %50 varmış. Arkadaşlar fiyatlara bakın. Tekrardan %50 inecek. Yani bayağı uygun. Bedenim varsa bir deneyeceğim.
Bağırıyor ama.
Neyse ekmek aldık. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi Segmüller'e geri geldik bu arada. Outlet'leri dolaştık ettik ve bir şeyler yiyeceğiz. Öğlen yemeği tarzı. Salatamız geldi bile, göstereyim mi sizlere de? Salatamız geldi bile. Patates salatası tarzı da bir şeyler aldık. Yiyip ondan sonra yavaştan kalkarız zaten. Saat de şu an tam 12. Bir saate falan gideriz herhalde değil mi? Yemeği yedikten sonra gideriz. Fırat bir kahve falan içeriz daha diyor. Ondan sonra gideriz.
Olur. Kahve içeriz. Espresso.
Espresso.
Çay.
Ne oldu? Yemeğim geldi benim. Fırat da bekliyor şu an. Ben ama şimdi yiyeceğim bile. Karabiber sosu aldım bu arada. Pfefferrahmsoße. Çok severim. Üzerine de espresso içiyoruz şimdi. Ben şekersiz, <laughs> Fırat iki şekerli. <laughs> Neyse işin şakası yani. Hadi. Donduk arkadaşlar. Karnımız da doydu. İçerisi de bir sıcaktı. Neyse şimdi çıktık, arabaya bindik. Ve eve doğru gidelim artık diyoruz. Yani bayağı erken bittik aslında ama bir şeyler de daha yok dolaşılacak ve yağmurlu, karlı bir şeyler yağıyor. Ay, üşüdüm bakın şu an. Eve geçiyoruz değil mi?
Ya.
Bir şey yokmuş yakınlarda, eve geçelim dedik. Geldik eve arkadaşlar, dinlendik. Hemen bir çorba yaptım. Çorba içtik şimdi. Yani dünden kıymam vardı kavrulmuş. Onunla şehriye çorbası yaptım. Şimdi Ensar birazcık televizyon bakıyor. Ve şimdi yeniden çıkacağız. Hemen ona 5 dakika televizyon açtım. Bir dans var, bir şeyler öğrenmiş kreşte. O nedenle normalde biz Ensar'a televizyon pek baktırmıyorduk. Çünkü bir ara çok fazla alışmıştı ve bu alışkanlığını bitirelim diye hem oyuncaklarını odasına taşımıştık, artık odasında oynasın diye. Aynı zamanda hani televizyonda artık hiç görmesin diye hiçbir ekran görüntüsü göstermiyorduk. Bunu da yalan olmasın ama bir belki 5 ay falan da olmuştur.
Yani baya baya uzun oldu. Tatilden önceydi hatta belki de. Evet, şu an onu düşünüyorum da tatilde bir yere gitmemiştik. Yani bayağı uzun bir süredir televizyon göstermiyoruz. Yani ekran görüntüsü, telefon, iPad neyse işte. Şimdi artık böyle 1-2 haftadır hem arkadaşları böyle işte şarkılar söylüyor, danslar yapıyor. Hem Ensar kreşten bir şeyler öğrenmiş. O nedenle birazcık böyle yine açmaya başladım ama alışkanlık hani olmaması şeyiyle. Yine öyle bir şey olursa yine bir tık geriye çekmek istiyorum. Ama normal hani azıcık bakmasından hiçbir sıkıntı görmüyorum. Çünkü normalde de ilk zamanlar artık o kadar çok bakmak istedi ki böyle sinirlenmeye falan başlamıştı. O şeye gelmesin diye de dediğim gibi Fırat'la göstermemeye karar vermiştik. Ve çok iyi bir süreç geçirdi. Şimdi yine gösteriyorum, yine açtım. 2 yaşını artık doldurdu zaten ve bakalım yani az az gösteriyorum. Şimdi 5 dakika 10 dakikayla başladık ve daha çok böyle dans videoları. Mesela Aram Zamzam onu çok seviyor. Sürekli onu söylüyor. Galiba kreşte onun dansını mı yapıyorlar bilmiyorum ama neyse, uzun lafın kısası. Sonra Segmüller'e gittik, baktık, ettik ve yemek takımı pek beğenemedik. Yani istediğimiz gibi yoktu. Aslında o Aslı'nın yani arkadaşımkine bayılıyoruz. Ama o bir kahvaltı seti olduğu için çorba kasesi bize çok büyük geliyor. Yani kahvaltı müsli şalesi aslında. Şale derken kase yani. Müsli kasesi aslında. O nedenle devam bakalım dedim. Burada bir Bella var. Oraya bir ara gideriz. Şimdilik ama bizim buradaki olduğumuz XXL Lutz'a bakalım dedik. O nedenle tekrardan şöyle hemen bir giyindim. Saçımı taradım. Saçım bu arada bakın 2 günlük yani. Instagram'dan da yazanlar oldu. Dyson'la yapıyorum ve böyle 2 gün dayanıyor. 3. günde topluyorum veya yıkıyorum. Genelinde böyle yapıyorum yani ama şu an 2 günlük böyle dayanıyor ve baya baya hoşuma da gitti. Sık sık yapayım, biraz elim alışsın, sonra zaten sizlerle de paylaşırım. Şimdi çıkalım, Ensar'ı hazırlayayım. XXL Lutz'a tekrardan açarım.
Känguru.
Geldik şimdilik. Bu arada eve gelince makyajımı çıkarmıştım daha çıkmayız diye. Ama yine çıktık. Sadeyiz yani. Şimdi bakalım burada değişik yemek takımları var mı?
Ist es von Hero?
Şunlar da fena değil. Yok, bu Asa'nın. Bu da çok iyi bir marka. Ama bunun düz tabağı yok herhalde. Aa, ne kadar uygun. Yok, bu küçüğüymüş. Ha, bu 13 euro.
Ha, bu mu?
Herhalde o. <laughs> Bir bak.
İçin çok iyi bence.
Evet, fena değil.
Hani fena değil.
Spagetti için de olan da iyi.
Bence iyi.
Küçük mü biraz?
Biraz küçük ama hani yeterli gibi.
Bir tık sanki, değil mi?
Şu çok gereksiz.
O gereksiz ama bunu böyle alabiliyorsun, biliyorsun değil mi? Bu set halinde.
Aa, bu ne olacak?
Mesela bak 80 euroymuş. Krem rengi kaç kişilik bakabilir miyim bir?
Vier.
20 tane diyor.
Vier Personen.
İki tane alacak. Mesela fiyatı iyiymiş. Ama çok gereksiz tabaklar var.
Şu ne oluyor?
Pasta tabağı.
Şu da hiç gereksiz.
İşte evet, tas değil mi?
Evet, çok yani
Bunlar da güzel de dışı keşke siyah olmasaydı. Ve bu çorba kasesi yine olmaz.
şu çok güzel. Hangisi? Bu da mı?
İşte bu o marka. Evet, Novel.
Aa, bu kahve. Bu çok güzel duruyor.
Spagetti için tamam ama çorba kasesi biraz.
Manyak. Hayır, şu işte.
O çok küçük.
Çok mu küçük ya?
İyi tabii canım.
Boah, bu çok güzel duruyor. Bak bunu egal, das hat voll was, finde ich, weil es hier innen drin so Ding ist.
Fırat bunu beğendi ama dışı siyah. Bizim Karaca'nın takımlarına benziyor. Ama işte mat. O, iyiyim, fena değil aslında.
Es geht eigentlich.
Ama bak işte böyle şey izi var ya.
Ja, das ist jetzt nicht so geil.
Keserken ses yapar mı?
Bak, das ist schön. Das hätte nicht sein müssen.
Burada değişik tabaklar varmış yani Segmüller'de olmayanlar var. Ben belki aynıları vardır sanıyordum ama bol tabak çanak gösteriyorum bu videomda. Fiyatlar da bakın şu an mesela bu markanın indirimde. Sana çorba kasesi işte. Ne güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum bu arada. <laughs> Bunlar çok güzel. Pizza tabakları ama. Bu takımı sanki bir yerde gördük.
Sigma?
Hayır hayır, yemek yerken. Sanki Türkiye'de mi bilmiyorum ama bu takımı bir yerde gördük.
Ha, öyle mi?
Bakın bunun da fiyatları böyle. Çorba kasesi 8,50, tatlı tabağı 5,94 yani 6 euro, salata kasesi de 11. Burası hangi marka? Ritzenhoff Brecker. Geldik yine bizim markaya, daha doğrusu yemek takımına. Da nerede onun yeri? Burası. Bunlar çok güzel değil mi?
Vor allem der hier.
İşte yine geldik bizim takımımıza. Şu an burada kaça acaba? 200 euroymuş bakın.
Hayır, şeyde daha ucuzdu.
İnternette de 118 euroya düşmüş ama.
Yine. Evet.
Öyleydi yani.
Evet.
Ama işte bu bize gereksiz set. Kaldırır mısın şunu koyayım?
Hangi gereksiz?
İşte kahve seti falan var. Bu böyle set olarak satılıyor.
Tamam, dann tun wir die von uns, diese Kaffeekassen von Ikea, alle weghauen.
Bak burada.
Zaten.
12 kişilik yok, 12 tane diyor. 4, 4, 4.
8 parça diyor.
Ha ya da kahve tassız, aynen böyle. Bakın şu an bir şey daha buldum. Ama bunun da düz tabağı yok. Yani varla yok arası gibi bir şey. Bir sürü yemek takımları. Yani Aslı'nınki gerçekten çok güzel. Çok çok güzel. Çorba kasesi boy olsaydı şimdi kesin almıştık da. Çorba kasesi yüzünden birazcık düşünüyoruz. Geldik yine bizim takıma. <laughs> Burada şu an açılı varmış. Hem yeşil çıkmış bu yeni ama biz kremini beğeniyoruz. Bakın işte yani büyük mü büyük değil mi? Çok ışık var şu an. Hah, böyle daha net görünüyor. Ensar, Vilarobo alalım mı? O ne demek? <laughs> Karar veremedin sen de.
Ensar. Ensar. Ja mı nein mı?
<laughs> Nein dedi.
Tamam, okay.
Nein dedi, seni yiyeyim. Şimdi elimi yüzümü yıkadık. Ensar bakın kaşıkları aldı. Verdi'den yani Türk bakkalından, Türk marketinden aldığımız kakiler eriyor artık. Herkese şöyle bir tane çıkardım. Kaşıklayacağız. Ben böyle, daha doğrusu biz böyle aşırı yumuşak olunca çok seviyoruz. Yıkadım şimdi. Kabuğunu soyacağım. Daha doğrusu şöyle hemen üstlerini keseceğim. Şöyle.
Danke oğlum.
Veya hafif açalım. Sonra yiyelim. Tamamdır. Hadi bize afiyet olsun. Aynı zamanda da şu Hoes C'leri, vitamin shotlarımızı da içiyoruz, tüketiyoruz. Boğazımız çok şükür geçti artık. Bana da verir misin bir tane kaşık? Hadi içeri gidelim yemeğe.